Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Modelim cıvıl cıvıl gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir oya olacak. Ben severek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin, siparişlerinizi alın bu güzel modelimle. Ee, kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de ilk aşamasına geçelim. Zürafamı yeşil rengimle yaptım. Sizler dilerseniz yazmanızın kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Ee, modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek. Arada bir tane zürafa bırakacağım arkadaşlar. Ee, sizler zürafanız küçükse iki tane de bırakabilirsiniz. Hemen yuva oluşturacağız. Şöyle ayarını yaparak şöyle boyunu önce ayarlayalım, sonra ipimizi çekelim. Tekrardan yine aynı şekilde atlıyorum bir tane zürafamı. Şöyle ayarını yapıyorum, sonra ipimi çekiyorum. Ben biraz zürafasını büyük yaptım arkadaşlar. Zürafam sık olsaydı şurası çok birleşik olacaktı. Burasının boyuna dikkat edelim. Aynı boyutta olursa daha düzgün olur oyamız. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde ilerleyecek.
İlk aşamam bu, bu şekilde yeterli arkadaşlar, modelimizi çıkarmak için bu kadar yaptım. Ee, hemen yeşil kısmına geçelim. Şimdi bir tane atlayacağız arada. İkinciye şöyle yeşil rengimle çiçeğimizin taban kısmını yapacağız. Pardon, şöyle yapalım. Şöyle yandaki kipriğimiz bir tık küçük olacak. Ortadaki büyük olsun. Çiçeğimizi yapacağımız kipriğimiz. Şimdi ortadakini bir tık şöyle büyük yapacağım. Bu şekilde. Yandakini yine küçük yapacağım. Burası bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle tam ortasına getirelim yuvamın. Şimdi yine bir tane daha atlıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Evet, modelimin yeşil kısmı bu şekilde. Şöyle ortala, ortasına getirelim arkadaşlar. Şöyle kipriğimizi düzeltelim. Modelimin tamamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle zarif, çıtı pıtı, böyle çok şık bir model olacak. Ben severek hazırladım. Evet, şimdi sarı rengimle ortadaki kipriğimin içine birer tane kiprik yapacağız. Bunun içine çiçeklerimizi yapalım. Bu şekilde. Hemen yanındakine de geçiş yapıyorum. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Düğümlerimizi sıkıca çekelim arkadaşlar. Dip kısmından keseceğiz.
Evet, modelimin sarı kısmı bu şekilde ilerleyecek. Hemen çiçeğimi de yapalım arkadaşlar. Kipriğimin içine bu ipimi tutturalım. Hemen bir tane kiprik yapıyorum. Şöyle küçük bir tane kipriğimi hazırladım. Üzerine geri alıyorum. Şu geriye aldığım şuraya arkadaşlar bir tane küçük şöyle pıtırcık yapıyorum. Dibine kadar tekrardan iniyorum. Şimdi yine aynı şekilde kipriğimi hazırlıyorum. Üzerine şöyle alıyorum. Şu aldığım yere bir tane pıtırcık yapıyoruz. Tekrardan dip kısmına iniyorum. Şu ipimi keseyim önce. Bir tane yine kipriğimi yaparak çiçeğimi tamamlıyorum arkadaşlar. Böyle üç tane olacak. Bir tane de şu rengimle yapalım. Kipriklerimi küçük yapalım arkadaşlar. Çiçeklerimiz şöyle küçük, kibar olsun. Büyük olursa şu arası çok sıkı olur. Birbirine girer çiçeklerimiz. Şu çiçeklerimiz çok sıkı olur. Bunun için kibar yapalım. Kipriğinizi küçük tutarsanız çiçeğiniz de küçük olur.
Evet, bu çiçeğimi de tamamladım. Şöyle elimizle de düzeltelim. Evet arkadaşlar, modelimin tamamı bu şekilde. Bakın çıtı pıtı. Ben çok sevdim modelimi. Sizler de deneyin arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel modelimi fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu. Ben severek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin, siparişlerinizi alın bu güzel modelimle. Hemen şöyle duruşuna da bakalım arkadaşlar. Bu şekilde. Modelimin fiyat kısmına da geçecek olursam bu sıklıkta en az dokuz yüz T L'den başlamalı. İşçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da dokuz yüzün altı yapabilirler. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.